Merhaba Yengeç Burçları ve Yükselen Yengeçler, hoş geldiniz. Ben Sitare ve bu videoda Kasım ayını konuşacağız. Ve Kasım ayında iki tane önemli olayımız var. Bir tanesi on beş Kasım'daki yeni ay, diğeri de otuz Kasım'daki ay tutulması. Ee, ay düğümleri biliyorsunuz geçen aylarda zaten İkizler ve Yay aksına geçmişti. Artık tutulmaları da burada görmeye başlayacağız. otuz Kasım'daki tutulma zaten bir ay öncesinden bize yoğun bir şekilde etkisi gelmiş olacak ve artık iki bin yirmi birin ayak seslerini de bu tutulmayla birlikte görmeye başlıyoruz tam olarak. Şimdi bu sizin için neleri ifade ediyor? Tabii İkizler ve Yay aksında olduğu için zaten iletişim, eğitim, ticari konular, teknik konular, yazmak, konuşmak ve bununla birlikte yakın çevreniz, kısa yolculuklar ve e, kardeşlerinizle ilgili konular gündemde olacak ve e, yayıncılık, medya, akademik konular, uluslararası ilişkiler, yabancılarla ilgili çalışma hayatınızdaki bu konular gündemde olacak. Şimdi bunları biraz dengelerken biraz zorlanabilirsiniz sizler. Çünkü biraz bilinçaltınızla ilgili konular, çalışma hayatınız, çalışma koşullarınız, sizi yoran konular, sağlık mevzularınız çok daha ön planda olacak. O yüzden bu dengeleri tutturmanız gerekecek ve bazen bunları tuttururken de e, hayat inançlarınıza biraz farklı inançlar veya da vericilik, işte daha fedakar olmak, tam yönetemediğiniz ya da yönetemediğiniz demeyeyim ama yönlenmekte zorlandığınız, yani geleceğinizi göremediğiniz, hayat inançlarınızla ilgili sorgulamalarınız olduğu, biraz daha bazı şeyleri flu halde gördüğünüz, belki inatlaştığınız, sertleştiğiniz konularda pek de hayatın veya gidişatın böyle olmadığını gördüğünüz bir süreç içerisinde olacaksınız iki bin yirmi birde. Yani bu konular biraz daha sizin sağlıksal ve bilinçaltınızla ilgili konuları, yani neydi bunlar? Çalışma hayatınız veya iletişimle ilgili konular, işte yabancılar, akademik konular, dediğim gibi ticari ve teknik konuları yönetmekte bir tık daha zorlanabilirsiniz bu sene içerisinde ve netleşmeyen konular e, hayatınızı birazcık daha zorlaştırabilir açıkçası. Şimdi bu eş ve ortaklık konularda tabii ki Kasım ayı içerisinde de hayatınızda devam edecek. Şimdi on beş Kasım'daki yeni ayda demek ki aşk hayatınızla ilgili, çocuklarla ilgili, keyif aldığınız şeylerle ilgili bir hareketlenme var. Bir başlangıç var. Kendinizi ortaya çıkarmaya çalıştığınız belki gizli konular var. Ve biraz daha mücadele etmek, tırnaklarınızı geçirmek, istediğinizi elde etmekle ilgili mevzular olabilir. Bazı şeyleri değiştirip dönüştürebilirsiniz. Bazı krizleri çözmek isteyebilirsiniz. Ve bunun için de iletişiminizi, ilişkilerinizi kullanabilirsiniz. Bu dediğim gibi çocuklarınızla ilgili bir konu olmakla birlikte aşk hayatınızla ilgili bir mevzu da olabilir. Yani bu dönemde yeni başlangıçlar var. Kalbi boş olanlar için bir konu olabilir. Ama bu konu biraz da karşı Eli bir tık, bir tık daha güçlü gibi. Diğer burçlara da aslında bunu söyledim ama e, yengeç için de bu da geçerli. E, biraz daha sorumluluk alınması gerekiyor ve biraz baskı oluşturan bir durum var. Ve biraz eşten kaynaklanan, ortaklardan kaynaklanan bir durumdan kay-, durum sizi baskılıyor, zorluyor olabilir açıkçası. Ve burada konuşmalar, iletişim, zihniniz de bu konular içerisinde çok yoğun bir temposu var. Ve burada yirmi bir Kasım'da Venüs de Akrep Burcu'na açıkçası geçecek. Demek ki ilişkiler, sevdiğiniz şeyler, keyif aldığınız konular, aşk hayatınızda buralarda daha yoğun ve tutkulu bir konunun içinde olduğunuzu söylemeliyim. Demek ki tutkulu, heyecanlı, mücadele gerektiren konuları bu ay çok yoğun bir şekilde yaşayacaksınız. Ama bununla birlikte ani kopmalar, ani farkındalıklar, böyle durup dururken ne oldu da bir an her şey bitti, her şey ters döndü diyebileceğiniz şeyler, kendi duygusal konularınızda farkındalıklar, bitişler olabilir, iletişimde aksaklıklar, zorlanmalar ve kopuşlar olabilir. Yani bir şeyler böyle aniden, hiç fark etmeden hızlıca bitiş olabilir bu ay. O yüzden onlara da dikkat edin ve yine dönüşen güç mücadeleleri içerisinde olduğunuz, özellikle karşı taraf eşle, ortakla ilgili konularda böyle stresli konular gene e, bu ay içerisinde de var ve bu başlangıçları da etkiliyor. İlişki, ilişkileri çok fazla, ev içerisindeki ilişkileri çok etkileyen konular e, olacak. Kendinizi baskı altında hissettiğiniz mevzular olabilir ev içerisinde. Siz güzel veya arabulucu veya naif olmaya çalışırken karşınızdaki insanlar bunu baskılıyor ve zorlaştırıyor olabilir. Özellikle orta, yani eş ve ortak kısmı. Ve dediğim gibi otuz Kasım'daki Dolunay'da da biraz bilinçaltınızda sizi zorlayan iletişimle ilgili konular, konuşma, kendinizi ifade etmek, zihinsel süreçlerinizde mevzular olacaktır. Bu ay içerisinde çok yoğun bir şekilde bunu hissedeceksiniz. Yine çalışma hayatınızdaki konular da yine ön planda veya hizmet alıp verdiğiniz yerler gündemde olabilir. Eğitim, iletişim, konuşmak, dediğim gibi ticari ve teknik konular, daha yönet, bunları yönetmek veya yakın çevrenizi, kardeşlerinizle ilgili konuları yönetmek çok çok zor olabilir ve bakış açınız, inançlarınızla ilgili konularda da çok hülyalısınız. Belki farklı inanç sistemlerine karşı duyarlı olabilirsiniz. Farklı şeylere inanmak veya daha fedakar olabilirsiniz bu konularda. O yüzden bunları da göz ardı etmeden bir ay olmasını tavsiye ederim size. Ve e, ilişkilerinizi çok daha tazelemek ve yenilemek istediğiniz bir noktada biraz daha krizler olabilir veya stresler yaşatan durumlar olabilir. Yani Ekim Kasım'ında olduğu gibi çok kolay geçmeyeceğini söyleme, söylemiştik zaten ve iki bin yirmi birin ayak seslerinin olduğunu da söylüyorum. O yüzden bakalım gidişat sizler için neler getirecek. Bu arada bana sorularınız veya da meraklarınız olursa Sitare Astroloji Instagram hesabım ve sitare nokta net'ten de aşağıdan bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Güzel bir ay olsun. Bay bay.